Ulan buradaki pazarlar da aynı Türkiye'deki gibi. Böyle de tatlıları var. Şöyle gezinin <laughs> sonuna doğru Erdem'in ayakkabı <laughs> pert.
Baksana şu an.
<laughs> İki Cinque Terre'nin ilk kısmı Montegro. Burası böyle gözüküyor. Şöyle güzel. Saat yedi buçuk gibi falan burada San Maria diye bir plaj varmış güzel. Ondan sonra Cinque Terre'ye gideceğiz. Önce buranın sabah erken dedik, madem vardık bir de burayı görelim dedik. Erdem'i ikna ettim, kanına girdim. Oraya gideceğiz. Size biraz da La Spezia'yı göstereyim. Şöyle bir pazar alanı kuruluyor sabah sabah. Ulan buradaki pazarlar da aynı Türkiye'deki gibi. Şöyle. La Spezia'nın Porto del Borgo limanına geldik. Şöyle bir kalenin içinden gidiyor. Porto Venere. Şöyle kasabayı da çekeyim.
È detto apposta. Eh?
Arkadaşlar böyle böyle farklı börekleri de var. Markete geldik, size de göstereyim dedim. Bu patlıcanlı ve biberli bir şeymiş. Bu da ıspanaklı. Böyle de tatlıları var. Şöyle kanoli. Bunu Venedik'te yemiştim. Gezinin <laughs> sonuna doğru Erdem'in ayakkabı <laughs> pert.
Baksana oğlum şu ağzına.
<laughs> İki, iki yüz altı kilometre yol yürümüşüz. Kaçıncı gün bugün? Üçünden on beş günde iki yüz altı kilometre yol yürümüşüz. Vay.
Bunda nasıl lan acaba? Bunda da aynı ama.
<laughs> Ayakkabıyı.
Oha, parmak kısımlarına bak ama.
<laughs>
Göremiyorsunuzdur muhtemelen.
Göre ben şey.
Sen görebiliyor musun?
Evet, gitmiş yürüme.
Ben diyorum niye ayaklarım acıyor? Bundan amına koyayım. Direkt zemine basıyorum herhalde.
Evet. <laughs> Levande'ye geldim şimdi. Cinque Terre Point diye bir şey var burada. Bölgenin haritasını falan verdi. Burada trekking yolları, cart curt. Öyle bakalım, göreceğiz, size de göstereceğim. Buranın da havası tam böyle tatil köyü, böyle dağlar, cırcır böcekleri kenarda. Öyle devam ediyor. Arkadaşlar Erdem'i uğurladım. iki üç gün falan kendim devam edeceğim böyle. iki yüz on kilometre falan oldu Erdem'le. Erdem'in bir iki yüz kilometre bakımı gerekti. Onu bir halletmesi lazım. Ben üç gün falan devam edeceğim. Kendi başıma biraz chilling milling size denizlerini falan gösteririm, buranın kasabalarını. Cinque Terre bölgesini gösteririm size. Ünlüymüş burası baya. Tatil bölgesi, plajları, sahilleri. Ondan sonra ben de evime geçerim yavaştan.
Arkadaşlar yerleştim kamp yerine. Günlüğü normalde kişi başı on bir falan istiyor. Çadır ücreti falan bunu katınca yirmi euroya falan geliyor günlüğü. Orayı da gösteririm sonra içine ama normal kamp yeri yani çok fantastik değil. Kamp Aqua ismi. Bu dükkandan şöyle bir börek aldım. İçinde peynir, pardon pirinç var. Enteresan. Bir de ıspanaklı börek aldım şöyle. altı euro tuttu ikisi. Cinque Terre'nin ilk kısmı Montegro. Burası böyle gözüküyor. Şöyle plaj. Arkadaşlar yani her tatil yöresinin akşam hayatı canlıdır diye bu akşam göstermeyecektim ama böyle ücretsiz konser falan varmış. Size biraz onu da göstermek istedim. Göstereyim dedim. Biraz kısa kısa kesitler. Ama telif yememek için büyük ihtimal şarkıyı değiştireceğim. Farklı bir şarkı koyacağım.